İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan'ın şehirlerini tanıyalım. Edesia. Kilikya Ermeni Katolikosu, Artsakh halkı dayatılan her türlü anlaşma ve teklifi reddetme cesaretine sahiptir. Lahey Uluslararası Adalet Divanı'nın 1965 yılındaki her türlü ırk ayrımcılığının ortadan kaldırılmasına ilişkin sözleşmeye dair Azerbaycan'ın ihlallerine ilişkin kararı. Andrzej Kasprzyk, ABD Dışişleri Bakan Yardımcısı ile Artsakh ihtilafını görüştü. İstanbul Mahkemesi Hrant Dink davasında karar verdi. Boston'da üniversite öğrencileri için Ermenice kursları düzenlenecek. Akhalkalak temsilcileri Bardal Racing-2022 araba moto turnuvasına katıldı. Ermeni soykırımı ARMENOSİD'i konu alan Aurora Şafağı filminin uluslararası galası Annecy'de gerçekleşecek. Batı Ermenistan'ın Edesia Urfa, eski zamanlarda Ermeni Mezopotamyası olarak da adlandırılan Yukarı Mezopotamya'da yer alan tarihi bir şehirdir. 1144 yılında Edesia, Halep emiri Zangi tarafından ele geçirilir, yıkılır ve nüfusu yok edilir. Nerses Şinorali'nin ünlü eseri Edesia Ağıtı kentin bu feci trajedisine adanmıştır. Daha sonra şehir bu zamana kadar Türk egemenliğine girdi. Antik çağda Edesia büyük bir kültür merkeziydi. Burada bir yüksek dini okul vardı. Ermenice Mesrop Maştot yazısı burada yaratılmıştır ve 12. yüzyıl Ermeni tarihçisi Matteos Urhayetsi de burada doğdu. Edesia, kentin güney kesiminde yer alan bir kaleye sahipti ve surların çevresinde 10-12 kilometre uzunluğunda derin bir hendek vardı. 1895-1915 Ermenilere karşı işlenen soykırım Armenosid sırasında Edesya'da binlerce Ermeni öldürüldü ve hayatta kalanlar farklı yönlere sürüldü. Şu anda şehirde sürgünden dönen yaklaşık 1000 Ermeni yaşıyor. Kilikya Ermeni Katolikosu yaptığı açıklamada Artsakh halkının zorla kabul ettirmeye çalışılan her türlü anlaşma ve teklifi reddetme cesareti var diye konuştu. Kilikya Katolikosu 1. Aram Twitter hesabında Artsakh ile ilgili genel vaziyete değinerek Artsakh halkının güvenliğini tehdit eden ve zorla kabul ettirmeye çalışılan her türlü teklifi veya anlaşmayı reddetme cesaretine sahip olduğunu yazdı. Hatırlanacağı üzere Artsakh Cumhurbaşkanı Arayik Harutyunyan, Artsakh Cumhuriyeti Denetleme Departmanı yetkilileriyle yaptığı görüşmede mevcut jeopolitik durumda Artsakh'ın gelecekteki statüsüne ilişkin çeşitli spekülasyonlara değinerek Artsakh Devleti'nin bunlara yer vermeyeceğini ve Haklarının kendi kaderini tayin etme hakkından asla vazgeçmeyeceğini ifade etmişti. Daha önce Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Başbakanı Nikol Paşinyan, uluslararası toplumun Artsakh'ın statüsüyle ilgili çatıyı düşürme gereğinden bahsettiğini belirtmişti. Lahey Mahkemesi, Ermenistan Cumhuriyeti'nin açtığı davayı değerlendirdi ve bağlayıcı nitelikte olan kararında aşağıdaki geçici tedbirleri belirtti. Azerbaycanlı yetkililer de dahil olmak üzere tüm STK'lar tarafından Ermeni ulusal veya etnik kökenli kişilere karşı ırksal nefreti, ayrımcılığı ve kışkırtmayı önlemek için gerekli tüm önlemleri almak. Kiliseler, diğer mabet yerleri, anıtlar, turistik yerler, mezarlıklar ve eserler gibi Ermeni kültürel mirasıyla ilgili vandalizm eylemlerini cezalandırmak ve önlemek için gerekli tüm önlemleri almak. 2020 çatışması sonucu yakalanan herkesi şiddetten korumak, kanun önünde güvenliklerini ve eşitliklerini sağlamak. Mahkeme kararı biri aleyhte 14 yargıcın lehte oyuyla kabul edildi. AGİT dönem başkanının kişisel temsilcisi Büyükelçi Andrzej Kasprzyk, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nda Dışişleri Bakan Yardımcısı Karen Donfried ile bir araya geldi. Price yaptığı açıklamada AGİT Baş Gözlemcisi Andrzej Kasprzyk Dışişleri Bakanı'ndaydı. Sanırım Dışişleri Bakan Yardımcısı Donfried ile görüştü. Artsakh meselesini mi yoksa ABD'nin bu meseleye karışmasını mı tartıştılar bilmiyorum. Bildiğim Avrupalılar ve Washington arasında bu konuda biraz çaba olduğudur dedi. Ayrıca Amerika ve Avrupa tarafları arasında bu veya önümüzdeki hafta başka toplantıların planlandığını bildirdi. Dışişleri Bakanlığı sözcüsü sözlerine şunu ekledi. Ek bir toplantı üzerinde anlaşırlarsa veya bunu tartışırlarsa toplantının ayrıntılarını öğrenir öğrenmez size haber vereceğiz. Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in öldürülmesiyle ilgili İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 2. Ceza Dairesi'ne yapılan istinaf başvurusunun incelemesi tamamlandı. Mahkeme, yerel mahkemenin Dink'in öldürülmesinde ihmali olan aralarında eski emniyet müdürleri Ali Fuat Yılmazer, Ramazan Akyürek gibi isimlerin de arasında bulunduğu 61 sanık hakkında verilen hapis cezaları ve beraat kararlarının onaylanmasına hükmetti. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 2. Ceza Dairesi, Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in öldürülmesinde ihmali olan kamu görevlilerinin de bulunduğu davayla ilgili hem Dink ailesi hem de bazı sanıkların yaptığı istinaf başvurusunun incelenmesini tamamladı.
İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından geçen yıl Mart ayında 6'sı tutuklu 13'ü firari 76 sanığın yargılandığı dava karara bağlandı. Aralarında eski emniyet müdürleri Ali Fuat Yılmazer, Ramazan Akyürek tasarlayarak adam öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alırken toplamda 26 sanık hakkında çeşitli hapis oranlarında hapis cezaları verildi. 37 sanık beraat ederken 13 sanığın ise firari olmaları nedeniyle dosyaları ayrıldı. Üniversite öğrencilerinin ve genç profesyonellerin Ermenice yaratıcılığı ve mesleki gelişimi teşvik etme talebini karşılayan Boston'da yeni bir program duyuruldu. Program 28-29 Mayıs tarihlerinde Ulusal Ermeni Öğrencileri Araştırma Derneği'nin Vartan Gregoryan binasında gerçekleştirilecek. Etkinliğe oyuncu yapımcı Sona Tatoyan, Minnesota Üniversitesi Mankota'dan Dr. Christy Randall, Harvard Üniversitesi'nden Dr. Lisa Guleseryan ve Columbia Üniversitesi'nden Dr. Haçik Muratyan katılacak. Toplantı üniversite öğrencilerinin ve genç profesyonellerin açıkça Ermenice tartışabilecekleri, eleştirebilecekleri ve yaratabilecekleri bir ortam yaratıyor. Katılımcıların konuşulan Doğu veya Batı Ermenice hakkında en azından temel bir anlayışa sahip olmaları beklenmektedir. Proje, Kalust Gülbenkyan Vakfı'nın Ermeni Cemaatleri Departmanı'ndan bir hibeyle mümkün oldu. Otosan şirketinin düzenlediği Bardal Racing 2022 adlı araba moto turnuvası Nubaraşen'de gerçekleşti. Cavah'tan gelen Arsen Karapetyan, Artyom Ayvazyan, Vartan Tarlamazyan, Ruben Minasyan, Narek Manasyan ve Yervant Asaturyan Off-Ride kategorisinde performans sergiledi. Teknik sorunlardan dolayı ödül alamadılar. Turnuva motocross, otorally ve Jeep Kupa sprintlerini içeriyordu. Üçü çocuk olmak üzere yaklaşık 20 motosikletçi, 15 otomobil rally pilotu, Ermenistan Cumhuriyeti ve Gürcistan'dan yaklaşık 50 off-ride personeli farklı sınıflarda 3 ödül yeri için yarıştı. Animasyon belgeseli Aurora'nın Şafağı'nın uluslararası premieri dünyanın en ünlü animasyon festivali Annecy'de gerçekleşecek. Bars Medya'nın haberine göre Aurora'nın Şafağı uzun metrajlı filmlerin yarışma programı için seçildi. Bars Medya'dan yapılan açıklamada filmin Ermeni katliamları hakkında bilginin yayılmasına büyük bir katkı sağlayacağını ve filmden elde edilen gelirin çoğunun Ermeni yetimleri kurtarmak için kullanılacağını anladığından dolayı soykırımdan sonra özverili bir şekilde kendi acısını artık Hollywood sessiz filminde yeniden yaşatmayı seçen Aurora Mardiganyan'ın kahramanlık hikayesini 7 yıllık bir çalışmanın ardından nihayet dünyaya sunuyoruz ifadeleri kullanıldı.
Filmin senaryosunun yazarı ve yönetmeni İnna Sahakyan'dır. Aurora, Arşalüs Mardiganyan'ın soykırım Armenosid'in korkunç sonuçlarına tanık olan ve üzerinde hisseden bir gencecik kız olduğunu hatırlatalım. Soykırımdan bir asır sonra hayat hikayesi hakkında raporlar, belgeseller ve uzun metrajlı filmler de dahil olmak üzere çok sayıda makale yazıldı. Aurora ödülü insani eylem için minnettarlığın bir simgesidir. Armenosid'i unutma, unutturma. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size 951-1003 yılları arasında yaşamış Grigor Naregatsi'nin cellist David Melkonyan tarafından icra edilen Ermeni ruhani şarkısı Havun Havun adlı eseri sunuyoruz. Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.